Oynat tuşuna bastığınızda ve öğrencileriniz seçtiğiniz deneyime daldığında önizleme görüntüsünde hareket eden kulaklık simgelerini fark edeceksiniz. Bu öğrencilerinizi takip etmenizi sağlar. Dikkatinizi toplayın. Görüntünün belirli bir kısmına dikkat çekmek için sadece üzerine tıklayın ve önizleme görüntünüzde ve onların ClassVR gözlüklerinde bir göz simgesi belirecektir. Her öğrenci bu gözü ve ona doğru yönlendiren bir iz takip çizgisi görecektir. Sıcak noktayı kaldırmak için sadece göze tekrar tıklayın ve simge kaybolacaktır. Her öğrencinin bakış açısını daha spesifik görmek için önizleme panelinin sağ alt köşesindeki sınıf görünümüne tıklayın. Bu, her öğrencinin etrafa bakarken onların gözlerinden görmenizi sağlar. Büyük önizleme görüntüsüne dönmek için sadece önizlemeye tıklayın.